Olacak olarak da kendimizi depremle yaşamaya alıştırmamız gerekiyor. Onun gerekli bilinçlerini öğrenmemiz gereken şeyleri de öğrenmemiz gerekiyor.
Şimdi bakın Sinan Bey diyor ki iki kişi kendini işte e, balkondan atarak yaralamış.
Yani yani
Demek ki biz hala bu bilinci önce vatandaşa kazandıramıyoruz ki otuz Ekim depreminin e, ikinci yıl dönümünü daha geçtiğimiz hafta sonu e, yaşadık.
tabii
E, o anları andık, o görüntüler tekrar paylaşıldı.
tabii
Bazen unutmak güzel ama bazen değil ya biz ne yaşamışız dedik o görüntüleri izledikçe.
evet evet evet
Yani deprem yanı başımızda duran bir gerçek. Onca canımızı kaybettik.
aynen aynen aynen
E, kaybetmeye devam edebilme ihtimalimiz çok yüksek. Biz e, fayların üstünde olan bir e, bölgeyiz.
evet
Ülkemiz daha doğrusu böyle bir e, ülke.
öyle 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 ülke öyle.
Dolayısıyla alınan önlemler, kentsel dönüşüm, İzmir'deki çalışmalar, tabii İzmir özelinde de konuştuğumuzda hala depremzedelerin mesela mağduriyetleri devam ediyor.
Kesinlikle çok doğru.
E, dile bile kolay değil. İki yıldır kimi çocuklarının yanında, kimi zorla kira ödemeye çalışıyor, kimi yıkılan evini ikinci kez emekli maaşıyla satın almaya çalışıyor.
Tabii.
Böyle bir kaosun da içindeyiz.
Ya devletin orada tabii daha e, aktif olması lazım, daha çözüm üretmesi lazım. Yurttaşları kendi kaderleriyle baş başa bırakmaması lazım. Çözülmesi gerekiyor. Bu afet sorunu e, zaten e, dünyanın bir e, doğası gereği olan bir şey, işlem oluyor bunlar. Deprem olacak her zaman. Ama depreme karşı da bizim yurttaşlık bilinciyle devletin e, önderliğinde topyekün bir seferberlik ilan etmemiz gerekiyor. Japonya bunu aştı.
Evet.
Mesela Japonya'da depremler ülkesiydi. Ben çocukluğumda biliyorum da çok büyük depremler olurdu Japonya'da ve ciddi zararlar yaşardı Japonya. Ama şimdi yedi sekiz şiddetinde depremler duyuyorum ve bunların hiçbiri bir şey yok.
Yerinden kalkmıyorlar değil mi görüntülerden?
Yani demek ki olabiliyor. O zaman bizim yani üçlü olarak hem devlet hem yönetimler hem vatandaş olarak üç e, yapının bir araya gelip bu meseleyi ciddiye alarak bunlara yönelik doğru politikalar üretilmesi gerekiyor. Evet. Bu bilinci topluma da vermesi gerekiyor. Özellikle de bu konuda yerel yönetimlere de ciddi görevler düşüyor. Yani yapıların sağlıklı yapılması, depreme dayanıklı yapılması, planların ona göre hazırlanması konusu önemli bir konu.
Tabii mesela dört nokta dokuzla Sinan Bey'in de dediğine göre bazı veriler geliyor elimize diyor.
Yani yani olmaması lazım.
Oturan binalar, eğilen bina olmaması lazım.
Tabii yani öyle bir şeyin çatlak vesaire olması için altının üzerine çıkması lazım depremin.
Tabii.
Sen şimdi daha beşin altında bir depremde bu binaların çatlarsa herhalde altı şiddetinde çok daha farklı şeyler olur.
Evet.
Allah muhafaza.
Gerçekten Allah muhafaza, Allah yaşatmasın bir daha o acıları. Şimdi gündeme dair konuşacaklarımız var. Zaman kısıtlı. Ekonomi en önemli gündem maddesi olarak aslında önümüze çıkıyor.
Doğru.
Ee, enflasyon rakamları yine açıklandı.
Evet.
Ekim'de yüzde seksen beş nokta elli bir. Ee, Türk İş'in yeni bir açıklaması oldu. O da diyor ki dört kişilik ailenin açlık sınırı yedi bin, yoksulluk sınırı yirmi dört bin, bekar bir çalışanın yaşama maliyeti dokuz bin yedi yüz beş liraya çıktı.
Evet.